Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığın ta içimde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığım bir sürü insanlarla paylaşmak. Senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana. Elimdeki şemsiyeyi inat yağmurda ıslanmak birlikte. Elimde kır çiçeğiyle seni beklemek. Aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek. Seninle olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara veya anlatmak. Okuduğum kitabın sayfalarında dinlediğim şarkıların, türkülerin, şiirlerin her mısrasında seni bulmak. Seninle olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattığım o tarifsiz duygularımı umut, denizin ortasında küreksiz bir sandala hapsetmek. Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak. Yalın ayak yürümek, bıçağın en keskin yerinde kanadıkça tuz yerine gözyaşlarımı basmak. Yüreğime seninle olmanın tek yanı etkisi ne biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarımı terlemezdi, ısırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni, yanımdayken kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürürken, ıslanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert yanmazdım. Böyle her şarkıda seni anmazdım.
Korkmazdım seni seni kaybetmekten, ayaklarım kan revan atlardım sandaldan denize ve her kulaçta haykırdım seni. Ama sen hiç benimle olmadın ki. Ya aklın başka yerlerdeydi ya yüreğin. Değerli şiir dostlarım, Şiir Yolları YouTube kanalında yorumlarım ve şiirlerimi dinleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.